Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Miraç gecemizi mübarek kılsın. Bu geceden en güzel şekilde istifade etmeyi, edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Hatalarımızı, günahlarımızı, kusurlarımızı bağışlasın. Sohbetimizin konusu İsra ve Miraç. Yani Miraç kandili hakkında olacaktır. Cenab-ı Hak İsra suresi 1. ayette şöyle buyuruyor. Sübhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aqsallezî bâraknâ havlehu linuriyehu min âyâtinâ innehu huves-semî'ul basîr. Kendisine ayetlerimizin bir kısmını göstermek için kulunu, yani Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i Mescid-i Haram'dan gecenin bir kısmında Mescid-i Aksa'ya götüren Rabbimiz bütün eksik, noksan sıfatlardan uzaktır, şanı yücedir. O hakkıyla işiten, hakkıyla görendir. Evet, bu ayete baktığımız zaman Cenab-ı Hak bizlere İsra'nın ne olduğunu anlatıyor. İsra, Peygamberimizin gecenin bir vaktinde Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya olan yolculuğudur. Bu iki mesafeye baktığımız zaman haritadan görüyoruz ki Mescid-i Haram ile Mescid-i Aksa arasında 1500 kilometreye yakın bir mesafe var. Bizler özel aracımızla bu iki mesafeyi gidip dönecek olsak 30 saate ihtiyacımız var demektir. Öyleyse bu İsra olayı ve Miraç beraberinde sevgili Peygamberimizin göstermiş olduğu bir mucizedir. Bu İsra ve Miraç olayı bizlere şunu gösteriyor değerli kardeşlerim. Peygamberimizin Cenab-ı Hakk'ın azamet ve kudretine şahit olduğunu, rahmet, mağfiret, lütuf ve müjdesine nail olduğunu bizlere gösteriyor. Miraç ise sevgili Peygamberimizin Mescid-i Aksa'dan 7 kat göklere, gök semalarına yükselmesi ve kutlu bir yükseliştir. Müminin miracı da namazdır. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Müminin miracı namazdır.
Mevlid-i Şerif'te Süleyman Çelebi Hazretleri de bu durumu şöyle ifade ediyor. Sen ki miraç eyleyip ettin niyaz, ümmetin miracını kıldın namaz. Her kaçan kim bu namazı kılalar, cümle gök ehli sevabın ağlalar. Çünkü her türlü ibadet bundadır, Hakka kurbiyetle vuslat bundadır. Yani müminin miracı namazdır. Kişi namaz ile Hakka yani Allah'a yaklaşır. Çünkü biz namazda ayakta dururuz, otururuz, rükûya gideriz, secdeye varırız ve secde de bizim için Allah'a en yakın olduğumuz andır. Kur'an-ı Kerim'de Ankebut suresi 45. ayette Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve ekimis salah. İnnes salate tenha anil fahşai vel münker ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tasna'un. Sana vahyolunan kitabı oku. Namazı kıl. İnnes salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz namaz fuhşiyattan, kötülükten, kötü ahlaktan alıkoyar. Namaz en büyük ibadettir. Allah yaptıklarını bilir. Evet, bizim için namaz müminin miracıdır. Namaz değerimizin yükselmesidir. Namaz Allah katında derecemizin yükselmesidir. Ve Cenab-ı Hak Miraç gecesi Peygamberimize değerli kardeşlerim 3 hediye ile, yani bizlere 3 hediye göndermiş Peygamberimiz ile. Nedir bunlar? Bunlardan birincisi namaz. 5 vakit namaz bu gece farz kılınmış. Bizim için hediyedir, müjdedir. Çünkü namaz bizim Allah katında değerimizi artırır. İnsanların gözünde de değerimizi artırır. Çünkü namaz kılan insan toplumsal kurallara uyar, insanlara faydalı olur. Bu anlamda değerini ve derecesini insan namaz ile yükseltir. İkinci olarak Bakara suresinin son iki ayetinin yine Miraç gecesi bizlere müjde olarak verildiğini biliyoruz. Bakara suresinin son iki ayetine baktığımız zaman değerli kardeşlerim şu mesajları görüyoruz. İman esaslarının neler olduğu, nasıl iman etmemiz gerektiği bizlere bildiriliyor. Ve kâlû semi'nâ ve eda'nâ gufrâneke rabbena ve ileykel İşittik ve itaat ettik. Rabbimiz bizi bağışla, dönüş sanadır diyoruz. İkinci ayette ise La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah hiç kimseye gücünün üzerinde yük yüklemez. Evet değerli kardeşlerim, bu bizim için büyük bir müjdedir. Çünkü bazı zamanlar olur ki kişi ümitsizliğe kapılabilir. Zorluklarla mücadele ederken pes edecek duruma gelebilir. İşte bu ayet bize büyük bir müjde veriyor. Çünkü sen, demek istiyor Cenab-ı Hak, zorluklarla mücadele et, gayret et, metanetli ol, dirayetli ol. Çünkü senin gücün buna yeter. Allah bizi o kapasitede yaratmış ve bizim taşıyamayacağımız bir yükü de omuzlarımıza, belimize yüklememiştir. Allah peygamberimize öyle buyuruyordu. Senin belini çatırtadan o yükü omuzlarından kaldırmadık mı? Demek ki bizim sırtımıza Cenab-ı Hak taşıyamayacağımız bir yükü yüklememiş. Devamında ise bize nasıl dua etmemiz gerektiğini öğretiyor Cenab-ı Hak. Ya Rabbi, unutur ya da yanılırsak bizleri sorumlu tutma. Bizden öncekilere ağır yükler yüklediğin gibi bizlere de ağır yükler yükleme diye ne yapıyoruz? Cenab-ı Hakk'a dua ediyoruz. Değerli kardeşlerim, burada da şöyle bir mesaj var. Bizden öncekilerin, bizden önceki toplumların, nesillerin yükü çok daha ağırdı. Çünkü onlara yüklediğin ağır yükleri bizlere de yükleme diye Cenab-ı Hakk'a dua ediyoruz. Dua etmemizi bizden istiyor. Devamında ise Ya Rabbi bizleri bağışla, bizleri affeyle, bizlere merhamet eyle. Sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım eyle. Çünkü Miraç hadisesi müşriklerin Müslümanlara uyguladığı boykot yıllarının hemen ardından geldiği için Müslümanlara ne yapmış Cenab-ı Hak? Miraç ile müjde vermiş. Yani dayanma gücü vermiş. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bizlere bu şekilde dua etmeyi de öğretiyor. Üçüncü müjde ise iman edenlerin, iman üzere ölenlerin muhakkak cennete gideceği müjdesiyle yine Miraç gecesi değerli kardeşlerim bizlere veriliyor. Öyleyse Miraç ne demektir? Miraç sevgili Peygamberimizin kutlu yükselişidir. Allah'ın azamet ve kudretine şahit olması, rahmet, mağfiret, lütuf ve müjdesine nail olmasıdır. Miraç, müminin miracı dedi ki namazdır. Müminin miracı anne babasına iyi davranmasıdır. Müminin miracı ölçülü yaşamasıdır. Yani aşırılıklardan kaçınmasıdır. Cimri olmamasıdır. Saçıp savurmamasıdır.
Tartıda hile yapmamasıdır. Dilini muhafaza etmesi, yani dilimizi muhafaza etmemizdir Miraç. Yine Miraç bilmediğimiz şeyin ardına düşmememizdir. Çünkü İsra suresinde Cenab-ı Hak bizlere önemli mesajlar veriyor ve önemli uyarılarda bulunuyor. Kısaca İsra suresinde bize verilen mesajlara baktığımız zaman değerli kardeşlerim şunları görüyoruz. Ve qadâ rabbuke ellâ ta'budu illâ iyyâhu ve bil vâlideyni ihsâna. Rabbin sana kesin olarak Allah'a ibadet etmeyi emretti ve anne babaya da iyi davranmayı emretti. Öyleyse öncelikle Allah'a itaat etmeyi, Allah'a ibadet etmeyi emrediyor. Ardından da anne babamıza iyi davranmamızı Cenab-ı Hak bizlere emrediyor. Devamında bakıyoruz ki ve âti zel gurba hakkahu vel miskine ve ibnes sebîle ve lâ tubezzir tebzîrâ. Akrabaya, yani akrabana, yoksula, yolcuya hakkını ver. Saçıp savurma. İnnel mübezzirine kânû ihvâne şeyâdîn ve kâne şeytânu li rabbihi kefûrâ. Saçıp savuranlar şeytanların kardeşidirler. Ve kâne şeytanu li rabbihi kefûrâ. Şeytan ise Rabbine karşı çok nankördür. Yani saçıp savuran insan nankör olur, değer bilmez. Öyleyse saçıp savurmamak, israf etmemek, cimri olmamak ise müminin aynı zamanda miracıdır. Yine İsra suresindeki diğer ayetlere değerli kardeşlerim baktığımız zaman وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً اِلَى عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا. Eli sıkı olma, yani cimri olma. Büsbütün açık da olma. Çünkü cimri olursan insanlar tarafından kınanırsın. Büsbütün açık olursan, yani saçıp savurursan, israf edersen de kaybettiklerine pişman olursun diye Cenab-ı Hak yine bizleri uyarıyor. Ve evful keyle izâ kiltum ve zinû bil kıstasil müstakîm. Ölçtüğün zaman ölçüyü tam tut. Ve zinû bil kıstasil müstakîm. Doğru teraziyle tartın. O zaman ölçü ve tartıda hile yapmayın diye Cenab-ı Hak yine bizleri uyarıyor. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ اُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا.
Bilmediğin şeyin ardına düşme. Sonra kulak, göz ve kalp bundan sorumlu olur. Çünkü bilmediğin şeyin ardına düşersen, yani bugün bizler bilmediğimiz, gerçek anlamda tanımadığımız, ilmiyle amil olup olmadığını bilmediğimiz insanların ardına düşersek, onlar bizi ne yapar? Doğru yoldan saptırabilir ve böylece işte biz bundan sorumlu oluruz. Sonrasında pişmanlık duyarız, pişman oluruz. İş işten de geçmiş olabilir. Bu anlamda bilmediğimiz şeyin ardına düşmememiz gerektiği konusunda İsra suresinde Cenab-ı Hak bizleri uyarıyor. Yine devamında وَلَا تَمْشِ فِي الْاَرْضِ مَرَحًا اِنَّكَ لَنْ تَخْرِقَ الْاَرْضَ وَلَنْ تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Yani kibirli olma, mütevazı ol, alçak gönüllü ol. Çünkü kibir şeytanın özelliğidir. Öyleyse kibirli insan hasta insan demektir. Şeytan kibri vesilesiyle Cenab-ı Hakk'ın lanetine uğramış. Öyleyse bize mütevazı olmak yakışır. Devamında da Cenab-ı Hak ne güzel somutlaştırarak, somut örnek vererek bu durumu bize izah ediyor. Buyuruyor ki, İnneke len tahriqal erza. Yere vursan yeri yarabilir misin? وَلَنْ تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا. Yarattığım diyor dağlarla boy yarışına girsen en alçağına bile boyca erişebilir misin? Elbette erişemeyiz. Elbette yere vursak yeri yaramayız. Öyleyse bize büyüklenmek, kibirlenmek yakışmaz. Son olarak değerli kardeşlerim İsra suresinden ve kul li'ibadi yekulu lleti hiye ahsen inne şeytane yenzagu beynehum inne şeytane kâne lil insani aduven mübînâ. Kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler. Sonra şeytan aralarını bozar. Çünkü şeytan insanların apaçık düşmanıdır. Öyleyse Cenab-ı Hak dilimizi muhafaza etmemizi bizden istiyor. Çünkü Peygamberimiz buyuruyor ki insanı günaha sevk eden, en çok günaha sevk eden organı dilidir. Öyleyse dilimizi muhafaza edelim ki inşallah miracımızı gerçekleştirmiş olalım. Ve çok önemli bir ayeti daha şimdi aklıma geldi, hatırlatayım. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَب۪يلًا. Zinaya yaklaşmayın. O ahlaksızlıktır, kötü bir yoldur diye Cenab-ı Hak yine bizleri uyarıyor. Yaklaşmayın çünkü yaklaşmak kapıyı, yollarını açmak anlamına gelir. Bunun için değil yapmayın, özellikle Cenab-ı Hak yaklaşmayın diye bizleri uyarıyor. Öyleyse Miraç dediğimiz zaman değerli kardeşlerim şunu anlayacağız.
Peygamberimizin Cenab-ı Hakk'ın azamet ve kudretine şahit olması, rahmet, lütuf, mağfiret müjdesine nail olması. Bizim için ise Miraç öncelikle namazdır. Çünkü namaz değerimizi, derecelerimizi yükseltir. Bizim miracımız anne babaya iyi davranmaktır. Ölçü ve tartıda hile yapmamaktır. Büyüklenmemek, mütevazı olmaktır. Cimrilikten, savurganlıktan kaçınmaktır. Zina yapmamaktır. Akrabaya, yoksula, yolcuya hakkını vermektir. Dilimizi muhafaza etmektir. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak dualarımızı, yaptığımız ve yapacağımız ibadetlerimizi kabul eylesin. Devletimize dirlik, milletimize birlik ihsan eylesin. Ölülerimize rahmet eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.